Of, gecenin bir körü ama beni uyku tutmadı ya. Ablam horul horul diyeceğim de vallahi mışıl mışıl uyuyor. Abla. Abla.
Efendim.
Ya uyan, benim uykum hiç yok.
Efendim.
Benim uykum yok. Uyansana, beni besle, karnım acıktı. Biberonuma mama hazırla.
Anaokuluna hazırlan. Ben kahvaltıyı hazırlayayım.
Ben kreşe gidiyorum ya.
Ay, üstümü de... Ay düştüm. Ben de hazırlanmadan.
Abla. Kreşi istemiyorum ben. Kreş sevmiyorum ben. Ben kreşten nefret ediyorum.
Herkes o var.
Ne? Ne diyorsun abla ya?
İstediğini yaparım.
Hı. O zaman ben yavaştan üstümü değiştireyim. Tabletim falan zaten orada. Orada bırakıyorum. Neyse ben üstümü değiştireyim. Siz bakmayın ama. Heh, mis gibi giyindim ha valla. Çok güzel oldu kıyafetlerim de tatlış tatlış. Abla sen niye değiştirmiyorsun üstünü? Ver. Hı.
Kardeşim değiştireceğim şimdi. Sana aşağı in, ben hazırlanacağım.
Tamam. Nyam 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 nyam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Oh, doydum. Tamamdır. Abla.
Tamam bekle beni.
Bir fikrim var.
Geliyorum.
Burada saklanacağım, o beni bulamaz ki. Nerede kaldı ya?
Kardeşim hazırlan.
Hazırım ben.
Neredesin?
Bilmem ki. <laughs>
Bak, okula geç kalacaksın. Bak istediklerini yapma.
Buradayım burada ya. Nasıl da girmişsen buraya. Gece vakti kreş mi oluyor abla ya?
Buradan
Duy maymuşumu alayım. Maymuncuk.
çık sen dışarı ya da arabaya bin.
Ya.
Kardeşim.
Ne oldu be? Kardeşim de kardeş.
Hadi garaja gel.
Geldim. Arkaya bineyim.
Of ya, gecenin bir körü insanlar uyuyor. Ben kreşe gidiyorum. Böyle bir hayat mı var? Böyle bir yaşam, dünya mı var? Bu yaşamak mı? Aa, ben senin yanına mı bindim abla ya? Aa, abla!
Ay.
Abla! Oh, yerimi aldım.
Ya.
<laughs> Abla ya!
Kardeşim.
Beni bırakmayı kes artık. Neyse ya. Of of ya. Şu şeyi. Aa, Nil Pektaş. Abone ol. Ya bir dakika, benim okuma yazmam yok. Nasıl okuyorum? Neyse. Ha, görüyorum görüyorum.
Ay.
İzleyip abone olmadığınızı görüyorum. Şimdi abone olmayanlar çabuk abone olsun. Neyse.
Şurada.
Abla bir arabayı doğru dürüst kullanmayı bilmiyorsun ya.
Ay şu araba.
Ben daha güzel kullanayım senden.
Kardeşim.
Ne var? Kardeşim de kardeşim. Kardeşim de kardeşim.
Kardeşim ben zaten şu okulda okuyorum. Bir şey olunca öğretmenin arasın beni. Ya da tabletten ara beni.
Hı hı. Tabii ki de.
İyi.
Ay neyse şuradan.
İyi dersler.
Ha, sana da kötü ders. Neyse şuraya gireyim de bari. <laughs>
Bir şey olunca ara tabletinden.
Abla hala konuşuyorsun ya karşıdan. Tövbe tövbe.
Tabletinden ara.
Abla sen hala nasıl konuşuyorsun? Valla.
Ben bağırıyorum.
Hı hı. Ne dediğini de anlamıyorum ki. Bugün okul yoktu aslında. Havuzda yüzeceğim, havuzda yüzeceğim. Ama bunu ablama söylemedim. Hop, yüzeceğim. Uy. Uy.
Evet.
<laughs> Şuradan bir çıkıyormuşum.
Evet.
Karşımda ablam oluyormuş. Ben tabletle girdim. Tabletim bozuldu. Ne yapacağım? Uf, tabletim kayboldu. Uf. Çalışıyor mu? Çalışıyor mu? Oh, çalışıyor neyse ki ya. Neyse ben bir daha zıplayayım.
Kardeşim yokmuş o gel.
O ablamın sesi miydi? <laughs>
Kardeşim gel, burada ne işin var?
Ben senin kardeşin değilim ya. Aa, deli misin, divane misin? Kaç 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 kaç. Şuradan gir gir gir. Ay buradan giymiyor ya.
Seni bir yere götüreceğim.
Beni kandırma.
Gel seni sinemaya götüreceğim. Gideyim.
Abla ben kreşteyim, kreşteyim. Kreşteyim, kreşte. Vallahi ucuz atlattım.
Gelir misin?
Ah, kreşteyim bir dakika. <laughs> Ha, orada mısın? Geliyorum zaten ben de hemen.
Gel, yeni çıktı.
Geldim geldim. Sabah oldu.
Haydi sinemaya. Yoksa kalma.
Yes, ama oh, vallahi ucuz atlattım ha bu sefer de.
Şurada.
Nay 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 nay.
Üstün niye ıslak senin?
Su içiyordum ben. Sonra döküldü.
E niye bu kadar döküldü? Suyun dolu.
Ha. Ya bir de şey, arkadaşım havuza atladı. Benim de üstüme şey oldu öyle. O kadar bu yüzden ıslak. Çaktırmadan. Ay anladı sanayım ya, anlamasın.
Ama öğretmenim
Ne?
bir saat sonra.
Of of. Bu da bitti.
Kardeşim gel.
Hadi gidelim.
Kardeşim.
Ne oldu?
Benim de gel.
Havuza girdiğimi inşallah anlamaz ya.
Gel. Bak, gel.
<gasps> Kreşin kameraları havuzu görüyor ve ablamda kreşin kameraları var.
Bekle bekle.
Heh, bu sefer sanırım ya belki de bakmaz kameralara.
Abi bakar mısın?
Ha, geldim geldim ya, geldim.
Ben okula uğrayacağım da bir şey bakacağım.
Ne bakacaksın?
Ne yapmışsın? Öğretmen yok ya.
Ha, bir şey yapmadım aslında, bakmaya hiç gerek yok. Kameraları kırmaya koşmalıyım. Kırmaya. Bilgisayarı kırmalıyım. Hemen koş koş koş.
Bakayım hemen.
Pat! Aha, bilgisayarı kırdım artık bak. <gasps> Diğer bilgisayar. Aa, kırıl. Kırıl abla, bakma. Abla.
Niye?
Abla sesin gelmiyor.
Gel. Gel gel, bir şey olmaz. Yüzmüş olursun. Gel hadi. Evet.
<laughs> Kızmadım ya. Geldim. Voy.
Hayır.
<laughs> Abla beni böyle bir yerlerde bırakmayın. Kes artık ya. Kes. Kes artık ya. Kes artık.
Sen de gitme artık olanı. Dondurma istiyor musun?
<laughs> Of of ya.
Şeyde. Evet.
Abla ya abla, bir şey diyeceğim abla abla.
Öyle.
Dondurma istiyorum ben çok.
Tamam ama evde de dondurma var.
Ha, tamam o zaman, tamam. Of canım bu aralar çok sıkılıyor ya.
Evde yer
Abla.
Bir dakika. Garajın kumandası sende miydi acaba? Açabilir misin?
Garajın kumandası bende değil abla.
Kardeşim. Düğme var. Basar mısın kardeşim? Hiç arada ineyim.
Tamam.
Sonra da eve gir. Oradan, garajdan.
Tamam. Ne yapsam ki?
Kardeşim çek.
<gasps> Buldum buldum. Evden kaçacağım. Oh, düştüm. Ablam hemen gelmez inşallah. Yok hazır. Kaç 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 kaç.
Kardeşim kapıyı açma.
Kaç kaç. Allah, eve biri girdi.
Kardeşim.
Allah, eve biri girdi ya. Şimdi mıçtım sanırım. Ay. Ablam beni gebertecek.
Kardeşim neredesin?
Ay. Eve bir kız girdi ama. Benim yerime o şey yapar.
Kardeşim.
Aa, koş Nil koş. Bu sefer işin bitti senin. Aa, mıçtın mıçtın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız beğenip, bu arada diğer videoda beğenip like atmayı demişim. Benim bazen <laughs> öyle kaçırdığım yerler oluyor, beğenip like atmayı diyorum. Ona bak, siz kusuruna bakmayın lütfen. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bu arada masanın sesi bir tık kısık gelmiş <laughs> olabilir. Kusura bakmayın. Özür dileriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.